Fatih haber var mı?
Murat aradı. Mercan aynıymış. Vedat, Eyşan falan hepsi oradaymış.
Murat'a de fazla dolanmasın oralarda. Cemil bana olan hıncını ondan çıkarmasın.
Derim abi.
Kadınlara dikkat et. Eve de kimse yaklaşmasın.
Tamam abi.
Ben yokken o kıza tek kelime etmek yok ana. Nefesi yalnız bırakma yenge.
Merak etme. O tüneyinden ayrılmaz zaten. Sen nereye?
İşim var.
Oy bu da emirleri yadırdı gitti kız kaldı yukarıda oy nenem yarabbi. Nefes! Kız nefes!
Günaydın. Ne oldu Asiye abla?
E gıda ne olacak? Delin gitti kapısında yatmana gerek yok. Kaka hava alalım.
Yenge! Abim çıkmasınlar dedi. Evlendiklerinden beri bu Vedat şerefsizi fazla sessiz zaten. Bir bomba patlatacak diye korkuyoruz.
E ne oldu? E iki gündür tünedin şimdi de dört dönüyorsun. Ne oldu kuzum sana? Fatih bunu böyle okutsak mı ne etsek?
Vedat fazla sessiz dedin ya.
He dedim.
Gerçekten biz Tahir'le evlendik ama Vedat hiçbir şey yapmadı.
He yapmadı.
Ya da yaptı.
Kız yaptı mı yapmadı mı karar veririm. Bir halt anlamadım.
Ya yaptıysa ama biz bilmiyorsak?
O ne demek kız ablası sevsin.
Dün akşam Saniye Hanım tüm köy pazarda ben Mercan'a bir şey dedim diye kendini astığını söyledi dedi ya.
Ama sen kaynanama ne bakarsın? Millet af kurur af kurur susar takma sen.
Ya takmıyorum zaten ama başka bir şey var.
Oy nenem yarabbi gene ne var?
Ya ben dün Mercan'a kendine bir şey yapma dedim. O da yapmam zaten Allah'tan korkarım dedi. Bir de ben çok güçsüzüm. Bundan kurtulmak istiyorum dedi. Biz dün anlaştık. Doktor Volkan'a birlikte gidecektik.
Heh, size de Tahir götüreceği de de düşüp bayılayım burada.
Yok ablam onu demek istemiyorum. Yani benim dediğim o kız hiç intihar edecek gibi değildi. Ya kurtulmak isteyen insan niye umutsuzca ölmek istesin ki?
E kız ne bileyim ben.
Bu işte bir tuhaflık var.
Kusura bakmayın hakim bey. Oğlum bir türlü ayrılmak istemedi, ben de bırakamadım. Babalık işte.
Yenge, aklından ne geçiyor?
Benim Yiğit'i aramam lazım. Ama ya Vedat yanındaysa?
Yo, Murat aradı. Eyşan'la Vedat hastanedeymiş. Da hayırdır?
Oğlum bir kahvaltı yapaydım lan.
Dökül.
Çocuktan da, Berra'nın anasından da, Şengül Bağcı denen kadından da iz yok. Havaalanından çıktılar. Sonra kameraları atlattılar. Senin bu Vedo işi biliyor aga.
Ben de işimi biliyorum. Sen daha uyu.
O ne demek?
Sen dün Şengül Bağcı'nın telefonunu bilirsek yerinde de buluruz dedin değil mi?
Ha dedim. Aha. Bak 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 bak. Bak o deli deli bakışlar yine ha. Of lan. Tamam lan. Dökül plan hadi. Ne yapıyoruz?
Yiğit'i aramam lazım. Meşgul. Allah Allah. Kimle konuşuyor ki bu uşak?
Evet anne eminim. Babam dün sabah çıktı.
Mahkemede oğlum benden ayrılmak istemedi. O yüzden geç kaldım dedi de anneciğim. Onun için sordum.
Anne sence öyle bir şey mümkün mü?
Bana ukalalık etme akıllı bıdık. Hadi şimdi kapatmam lazım. Seni çok seviyorum anneciğim. Hadi öptüm.
Ben de senin bir sürü seviyorum.
Vedat dün mahkemeye gecikti ya. Yiğit'leydim dedi. Ama yalan söylemiş.
Ee?
Ya Vedat buraya gelip Mercan'ı astıysa?
Sonra da mahkemeye ışınlandı. He, o bile yetmez. Biz buraya koşup geldiğimizde yeni asılmıştı kız. Onu biri assa görürdük.
Tahir abi benim yalnız olduğumu nereden öğrendin ki ya?
Tahir abiler her şeyi bilir ki ya.
Aa anneler gibi mi?
Yok. Henüz o kadar gelişemedik. Aslanım nasılsın? Neden meşguldü telefonun?
Annem aradı, onunla konuşuyordum.
İyi yapmışsın. İyi gelmiştir annene sesini duymak.
Aslında seni de arayacaktım ama annem arama dedi, işin çokmuş.
Senden önemli işim mi olur benim yiğidim? Ama şimdi senden bir şey isteyeceğim. Sonra bol bol konuşuruz.
Yiğit, bir şey mi oldu?
Denizden gelen kaplanı arayacakmışsın.
Berrak?
Tahir abi. Annemle kardeşimi buldun mu yoksa?
Hayır. Ama yardım edersen bulabilirim. Şimdi beni iyi dinle.